Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Size Allah'ın ayetleri okunup dururken ve Allah'ın elçisi de aranızdayken nasıl inkara saparsınız? Kim Allah'a sımsıkı bağlanırsa kesinlikle doğru yola iletilmiştir. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Hep birlikte Allah'ın ipine, kitabına, dinine sımsıkı sarılın. Parçalanıp ayrılmayın. Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Hani siz birbirinize düşmanlar idiniz de O kalplerinizi birleştirmişti. İşte O'nun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oradan da sizi O kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola eresiniz. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa eren onlardır. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte bunlar için büyük bir azap vardır. O gün bazı yüzler ağarır, bazı yüzler kararır. Yüzleri kararanlara imanınızdan sonra küfrettiniz ha, öyleyse inkar etmenize karşılık azabı tadın denecektir. Yüzleri ağaranlara gelince onlar Allah'ın rahmeti içindedirler. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Bunlar Allah'ın sana gerçek olarak okuya geldiğimiz ayetleridir. Allah alemlere hiçbir haksızlık etmek istemez. Sadakallahu lazim.